Merhaba sevgili borsa takipçileri. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda size Gimat Gross Market'in halka açılma serüvenini anlatacağız. Yarın itibariyle Gimat Gross Market borsada işlem görmeye başlayacaktır. Bununla alakalı sizi bilgilendirmiş olacağım. Gimat Mağazacılık, yeni Gimat Gross Market'in işlem görme detaylarını anlatacağız. Bu bir halka arz videosu değildir. Yeni Gimat Gross Market daha önceden halka açık statüye gelmişti. Sadece borsada işlem görmüyordu. Yarın itibariyle, yani 12 Kasım Cuma günü itibariyle borsada işlem görmeye başlayacak. Bunun detayları ile ilgili size bilgi vereceğim. Ancak videomun sonunda çok önemli bir detay anlatacağım size. Videoyu dikkatli ve sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Gimat Mağazacılık, yani yeni Gimat Gross Market işlem göreceği tarih yarın itibariyle işlem görecek. İşlem görecek lot adedi 144 milyon 180 bin. Ancak bu 144 milyon adet lotun hepsi aynı anda işlem görecek diye bir şey yok. Burada şu şekilde arkadaşlar, bu yeni Gimat Gross Market biliyorsunuz anonim şirketlerde ortak sayısı 500'ün üzerine çıkmasıyla beraber halka açık şirket statüsüne geçiyorlar. Otomatik olarak halka açılmış sayıyorlar. Yarın belki ortaklar hiç lot satmayabilir. Belki çok az lot satabilirler. Belki de çok fazla lot satabilirler. Bunun büyüklüğü büyük ihtimalle böyle olmayacaktır. Bizi yanıltabilir. Peki büyüklüğü ne kadarmış? Hisse fiyatını 2 lira 24 kuruşla çarparsak bu şirketin borsada işlem göreceği büyüklüğü 222 milyon 963 bin 200 TL olarak görünüyor. Ama tabii ki işin gerçek boyutunda bu şekilde olmayabilir. Tüm ortaklar hisselerini satacak anlamında değildir. Kodu GMTSAS. Pay sayısı sahibi 500'e aşmasıyla beraber halka açık statüye geçmiş sayılıyor zaten şirketimiz. Hemen KAP açıklamasına bakalım. Dün itibariyle bir KAP açıklaması geldi. Bunun detayları neler? Evet, işlem görecek payların nominal tutarı 144 milyon 180 bin. Alt pazarda işlem görecek. Önemli bir detay. Biliyorsunuz alt pazar koşullarını herkes iyice araştırsın. Çünkü alt pazar diğer yıldız pazarlar gibi değil. Bazı şartlar var, bazı koşullar var. Uygulanacak maksimum emir adedi 1 milyon. Yani satacak bir kişi 1 milyon TL'den fazla emir gönderemiyor arkadaşlar. Burada önemli bir detay var. Üzerine basa basa söylüyorum. Videonun sonunda da söyleyeceğim. İşlemi açıldıktan sonra arkadaşlar serbest marjla açılacaktır. Bu çok önemli. Daha sonra oluşan ilk işlem fiyatı o seansın devamı için baz fiyat olacaktır. Yarın hisse 2 lira 24 kuruştan açılacak diye bir şey söz konusu değildir.
Belki daha altından açılabilir. Belki de serbest fiyat olacağı için belki de çok daha üzerinden açılacaktır. Evet, Yeni Gimat Gross'un bir de iştiraki var arkadaşlar. Yeni Gimat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bunun hisse performansını sizinle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Son 2014 yılından itibaren gayet güzel bir hisse performansı var. 2 liradan 15 liraya gelmiş. Peki Yeni Gimat Gross Market hakkında Gimat Gıda ve İhtiyaç Maddeleri Ankara Toptancıları Derneği açıklaması arkadaşlar. 22.04.1974 tarihinde kurulmuş. Gimat olarak kurulmuş. Yeni Gimat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ise 14.01.1993 tarihinde kurulmuş. Hemen alttaki açıklamayı okuyalım. Şirket hisseleri 16.08.2003 Yeni Gimat Gayrimenkul'den bahsediyorum. Şirket hisseleri 16 Ağustos 2013 tarihi itibariyle YGGYO kodu ile borsada işlem görmeye başlamıştır. Yeni Gimat mağazacılığa bakalım. Gimat'ta kuru yemiş sektöründe faaliyet gösteren Recai Kesimal Yeni Gimat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Yönetim Kurulu'nda bulunmaktadır. O şirketin süreçlerini yaşamış biridir. Geçelim burasını. 12 Mart 2015 tarihinde Macun Mahallesi'nde kurulmuş arkadaşlar. 12 Mart 2015 tarihinde Ankara'da kurulmuş bir şirket. Dediğimiz gibi ortak sayısı 500'ün üzerine çıkmasıyla beraber 3.07.2015 tarihinde halka açık ortaklık statüsü kazanmıştır. Ancak paylar borsada işlem görmemektedir. Yarından itibaren borsada işlem görecek. Yeni Gimat Gross hakkında bu market nasıl bir market? Kaç çalışanı var? Gördüğünüz gibi personel sayısını kontrol ettiğimizde mağazada çalışan 212 personel var. Depoda 26, idari 24 kişi. Toplamda 2021'in 6. ayı itibariyle 262 personel çalışmakta. Şirketin kuruluş amacı gıda ve diğer ihtiyaç maddelerinden oluşan ürünleri tüketiciye uygun şartlarda sağlamaya yönelik ticari faaliyetlerde bulunmaktır. Yani şirket bir nevi market arkadaşlar. Süpermarket, hipermarket ismini siz koyun. SWOT analizi kontrol ettiğimizde şirketin güçlü yanları taşınmazın ticari potansiyeli, görünürlüğü, reklam kabiliyeti yüksek. Zayıf yanları nelermiş? Taşınmaz şehir merkezine 13 kilometre uzaklıktaymış. Fırsatlar neymiş? Değerleme konusu taşınmazın bulunduğu bölgede eski sanayi tipi yapılaşmalar bulunsa da son dönemde konut ve ticari projelerde artış görülmektedir. Yani bu marketin bulunduğu yerde konum itibariyle yapılaşmalar görünüyormuş. Tehditler neymiş? Pandemi ilan edilen Covid-19 hem global hem de ülke genelinde sosyal ve ticari hareketliliği etkilemiş olup ekonomi ve finansal piyasaların ardından gayrimenkul piyasasında da olumsuz etkileri görülmektedir. Başka tehdit neymiş? Ankara'da gros market olarak yeni rakiplerin ortaya çıkmasını tehdit olarak algılıyormuş bu arkadaş. Gayrimenkullerin değeri. Kontrol ettiğimizde gayrimenkulün şu anda 175 milyon TL bir değeri bulunmakta. Peki eğer bunu kira çarpanıyla değerlendirdiğimizde 210 milyon TL bir değere ulaşmakta. Peki maddi duran varlıklarına bakalım. 2021 6. ayın itibariyle şirketin 149 milyon 900 bin TL maddi duran varlığı görünüyor. Bu şekilde bir değer biçilmiş. 2020 yılında ise yine hemen hemen aynı tutardaymış. 2020 yılı market gelirlerinin dağılımına bakalım. Marketin satmış olduğu ürünler kuru gıda, şarküteri, şekerleme, bildiğimiz market. Peki toplam cirosuna bakalım. 2020 yılında bu market 216 milyon 510 bin ciro elde etmiş. Devam edelim. Gimat Gross onaylı mimari projesinde iki bodrum. Bu da marketin nelerden oluştuğunu, deposunu, işte iki bodrum kat, zemin kat. 2020 yılında pandemi döneminde mağazanın müşteri sayısı artmış. 2020 yılında aylık ortalama müşteri sayısı 2019'a göre %21, yaklaşık %22 artışla 92.919'a yükselirken ortalama sepet tutarı %42 artışla 212.2 TL'ye yükselmiştir. 2021 yılı ilk yarısında şirketin hasılat toplamı bir önceki yılın aynı dönemine göre %24 artışla 135 milyon 801 bin TL'ye ulaşırken brüt kar 22 milyon 289 bin TL, faaliyet karı 8.8 milyon TL olarak gerçekleşmiştir. Gördüğünüz gibi şirket son bir yıl içerisinde gayet güzel bir büyüme gerçekleştirmiş. Şirketin büyüme planları neler? Öncelikle şirketin bir kule yapımı söz konusu. Fotoğrafta gördüğünüz iki tane bu şekilde bir kule yapmaktan bahsetmiş şirket. Toptan satış. Şirket toptan satış işine girmiştir. 4 adet alıcı ile ilk aşamada 4 milyon TL satış gerçekleştirmiş. 2021 yılı ilk 6 ayında 24.6 milyon TL ciro elde edilmiştir. Bu iş Türkiye çapında yapılması planlanmaktadır. Şirket şu anda perakende satış yapıyor müşterilerine. Şubeleşme. Gimat Gross Market tam kapasite ile çalışmaktadır. Ankara'da 3 şube, İstanbul ve İzmir'de şube açılması planlanmaktadır. E-ticaret, Gimat Gross Market'in markası olan Gimat Sepeti öncelikle Ankara'da satışa başlamıştır. Daha sonra bunun büyümesi ve diğer illere de geçirilmesi planlanmakta. Market markası kendi markası ile ürün çıkarmayı planlanmaktadır. Nasıl bir Migros'a, Carrefour'a veya BİM'e gittiğinizde kendi özel private label markaları var. Bunlar da aynı şekilde bir plan içerisinde. Güneş santrali marketin Çatısında bulunan 8.6 metrekare alana güneş santrali kurulması planlanmakta arkadaşlar. Gimat Gross'un verilerini kontrol edelim. Öncelikle ben satışlarını kontrol etmek istiyorum. Satışları gayet 2019, 2020 ve 2021'in ilk 6 ayında çok güzel bir şekilde artmış. 137 milyondan 2019 yılında 137 milyondan 2020 yılında 216 milyon TL'ye çıkmış. Daha ilk 6 ayında geçen yılki toplam ciroyu geçmiş arkadaşlar. 242 milyon ciro elde etmiş. Peki net karı ne? Net karda da güzel bir artış var. Aynı şekilde geçen 2019 yılında 10 milyondan 2020 yılında 26.5 milyona çıkmış. İlk 2021'in ilk 6 ayında da 14.7 milyon ciro kar elde etmiş. Net kar elde etmiş. Şirketin borcuna baktığımızda şirketin nakdi var. Elinde şu ilk 6 ayda 2021 yılının ilk 6 ayı itibariyle 41 milyon net nakiti bulunmakta. Öz kaynaklarına kontrol ettiğimizde şu anda şirketin 293.9 milyon, yaklaşık 294 milyon öz kaynağı bulunmakta. Gayet güzel görünüyor. Peki nihai şirket değerine bakalım. Değerleme yapan aracı kurum bunu Alnus Yatırım yapmış. Öz kaynak değerine göre 293 milyon, yaklaşık 294 milyon bir değer bulunmuş. Yurt içi benzer değerine göre 426 milyon, yurt dışı benzer şirket değerine göre de 283 milyon bir değer bulunmuş. Bunların da belli ağırlıkları alınmış ve toplamda 336 milyon bir değer bulunmuş. Bunun da hisse başına değeri 2.26 olarak hesaplanmış. Yarın da 2 lira 24 kuruştan satışa sunulacak. Şimdi geçelim benim yorumuma. Bu bir halka arz değil. Daha önceden halka açılmış olan şirketin yarın itibariyle borsada işlem görmesidir. Bu ayrıma dikkat edelim. Şirketin mevcut ortakları tahtadan lot satacaklardır. Şirketin diğer iştiraki olan YYGYO borsada işlem görmektedir. Şirket açılışta serbest marjla açılacaktır. Burası çok önemli arkadaşlar. Yarın şirket hisseleri serbest marjla açılacaktır. Yani 2 lira 24 kuruştan da açılabilir. Örnek olarak bu şirketin hisseleri birisi alıma 50 TL yazıp satışları da 50 TL'den belirleyebilirler. Fiyatı istedikleri gibi üst marja taşıyabilirler. Bilginiz olsun. Borsada eskiler çok iyi hatırlar. Daha önceden Afyon Çimento vardı. Bu şekilde bir olaydan dolayı serbest marjda açılmadı ama onun bir sermaye arttırımı, bedelsiz sermaye arttırımı ve bunun neticesinde de kar payı dağıtımından dolayı bölündüğü gün serbest marjla açılmıştı.
Ve şirket hisseleri inanılmaz yükselmişti. Bu da ona benzer bir serbest marjdan dolayı değil, ancak bu da farklı bir sebeple serbest marjla açılacaktır. Yarın çok uçuk rakamları da görebiliriz. Burada dikkatli olmakta fayda var. Talep toplama söz konusu değil. Direkt tahtadan şirket ortakları lot satacaktır. Şirketin diğer iştiraki olan Yeni Gimat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı borsada temettü dağıtan bir şirkettir. İyi de temettü dağıtır. Bilginiz olsun. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese bol kazançlar diliyorum.